Merhaba, sessiz konuşuyorum çünkü eve geldik. Üç gündür yarışma için Zürih'teydik ve bugün akşam otobüse atladık ve eve geldik. Saat gece üç. Çok uykum var.
Ben yatıyorum arkadaşlar.
Elman kanka sen de şu menderde yat hemen.
Ee, poşeti çıkarayım değil mi?
Hayır kanka, Didem çıkarmadıysa çıkarma. Arkadaşınmış o.
Ne? Nasıl ya, çıkarmayayım mı?
Şşt. Ertan'ı uyandıracaksın. Yatıyor işte abi, boş ver, ne olacak? Uyu işte.
Oh be, sonunda uyuyacağım.
Elman, yarın sabah benimle Oktoberfest'e gelecek misin?
Sabah mı?
Öğlen uçağım var. Gelecek misin yani?
Kanka üç gündür uyumadım ya.
İstemezsen gelme tabii.
Of, sen sabah yine haber et.
Evet, sabahleyin bizden başka Oktoberfest'e giden bir arkadaşımız var.
Aynen kanka, tek başıma Oktoberfest izlerseniz İstanbul'a gel Ertan bizi gezdir. Hadi bu adam çok yoruldu. Sen niye gelmedin Elman?
Lan sabahleyin sordum yok dedin.
Kanka çok keyifli. Bu yok vallahi e,
Beğendin mi?
çok güzeldi.
İşte övme şimdi, ben, ben sırf ki
Efsane. Ya güzeldi. E, eğlendim. İyi eğlendim. Bunu aldım.
altı euro mu?
altı euro kanka şu.
Oo süper. Bence güzel.
Bardak alacağıma bunu alayım dedim.
Daha iyi ya. Hediye olarak değil mi?
Kendime ya bu.
Ha.
Tavuk hindi yedim. otuz euro ödedim.
Ertan bavulunu aldı ve havaalanına gitti. Ve şimdi benim Oktoberfest'e gitmek için hazırlanma zamanım.
elli euro mu yeter şimdi, yüz euro mu yeter?
yüz elli yeter.
yüz elli. Arkadaş bana günlük beş bin lira <laughs> harcatacak galiba. Marketlerde normal su var mı ya? Arkadaşlar normal suyu çok özledim. Her yerden gazlı su var. Bir de musluk suyunu da beğenmedim. Çok güzel değil yani. Bana böyle daha sağlıksız sular gerekiyor. Bol klorlu.
Tarzın iyiymiş ha. Pantolonu falan böyle bir katlamışsın falan.
Evet, şimdi cumartesi saat akşam beş. Şu an trene bindim. Çok eski bir tren galiba. Çok yeni değil yani. Şöyle oturup şuradan nereye gideceğimizi görüyoruz. İşte Oktoberfest'e gidiyoruz. En büyük sorunum benim bira sevmemem. Oktoberfest'in genel olayı galiba oturup herkes hindi yiyor, bira içiyor. Ne bileyim, bira içeceğime böyle süt falan içerim, daha güzel. Çikolatalı süt, efsane. Anlatacağım sonra, şu an çok ses var. Evet arkadaşlar, şu an alana geldik. Şimdi şöyle bir sorun var.
Çantayla girmeye izin vermiyorlarmış. Bende de büyük bir bel çantası var ama şansımı deneyeceğim.
Hi.
I pick in one one in your bag.
Okay.
You can then go.
Az önce çantamı kontrol ettiler. Şu ortadakiler değil de şu taraftakiler kontrol etti. Şöyle şöyle çantama bir kontrol çek taktılar. Şimdi yağmur yağdığı için mi millet birazcık köşeye geçmiş böyle. Her yaştan insan var. Böyle bir yer. Buradan bu şekilde hızlı bir çıkış yöntemi var. Şuradan merdiven çıkıp buradan aşağı doğru böyle bir kayma yeri var. Çok iyi. Millet alkışlıyor. Karnaval ya. Böyle Bayern mi yazıyor? Ha, Bayern yazıyormuş ya. Burada kaldığım arkadaşımın soy ismi de Bayer. Sanki buraların sahibi gibi. Bugün galiba biraz, yani bu en boş halidir belki. Çünkü bir yağmur, iki haftanın ilk günü. Dün pazar günü buralar fenaymış. Zaten bugün üçüncü günü mü, dördüncü günü mü ne? İki hafta falan devam edecek. Şuna bakalım fiyatlarına. Bak şu yirmi dokuzmuş, şu, şu on sekiz olarak geçiyor. Bu yılınki şu galiba on üç olan. Şöyle garip bir bardak. yedi buçuğa magnetler var. on yedi. Çok pahalı. Yani magnetler en ucuz altı buçuklu. Yani insanlar bu kadar alkol alıp nasıl hayatta kalabiliyor?
İnsanların toplanıp şarkı söyleyip bira içtiği çadırlar var. Kocaman çadırlar. Şimdi onlardan bazılarına girmeye çalışacağım.
Her yer bira kokuyor. Çok kalabalık ya. Herkes sandalyesinin üzerine çıkmışlar. Arkadaşlar biralar. İnsanların sesinden zaten şey sesi gelmiyor, müzik sesi. A documentary for China. Kameramı al, aldılar. Çok. Yani sorun şu arkadaşlar, herkes çok eğleniyor. Arkada Almanca, geleneksel müzikler var. Herkes oturduğu yerin üzerine çıkmış, dans ediyorlar falan. Ama şey, şurada bu bok var. Ben bira sevmiyorum. Bira içeceğim abi, çikolatalı süt içerim, muhteşem bir şey. Zaten oturmak gibi bir şansınız yok. Şöyle bir yer, genelde İngilizce şarkılar var.
Altan Galeri. İçeriye gire giremiyoruz. Çok kalabalık. Burası rezerve. Herhalde saat saat rezerve etmeniz gerekiyor. Ben de geldim böyle girebilir miyim diyecektim de ama boş ver. Böyle millet bildiğin içeri girmek için sıra bekliyor.
Bir konu açmalıyım, bir konu açmalıyım, bir konu kaçırmalıyım. Yemek de çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ne demek kanka, afiyet olsun ya.
Dün gece nasıl uyudun?
İyi uyudum desem ama poşet sesi desem. Of. İyi yani bir, bir, biraz poşet sesi vardı.
Ne poşet sesi? Döşeğin poşetini çıkarmadınız mı?
Sen çıkarmamışsın. Biz de arkadaşının değil mi? Ondan çıkarmadık.
Saçmalama ya, ben siz çıkarırsınız diye ellemedim.
Of. E sen niye hackathonlara gelmiyorsun Didem?
Bilmem. Samet çağırmıyor ki.
Aa, isterseniz gidelim abi. Bir gün sonra Google'ın hackathon'u varmış. Bu gece başvurunun son günüymüş zaten.
Olur.
Ben... Benim iki gün sonra Prag'a gitmem lazım aslında. Çünkü Prag'da yetmiş milimetre IMAX sinema var ve ben Oppenheimer'ın son vizyon gösterimini izlemek için tam on euroya bilet almıştım. Ve bu nedenle hayır.
Google'u red mi edeceksin yani Elman? Bak o kadar iş fırsatlarını falan düşün.
Ama neyse başrolüm ya. Zaten kabul etmezler. Ve sonraki gün sabah uyandım ve ücretsiz Münih turu için yola çıktım. Ama metroda yanlış yöne binmişim ve herkes indi, ben ise inmedim. Ve kendimi metroların park edildiği yerde buldum.
Aa, burası son durakmış. Ee, şimdi de şöyle burada bekliyoruz. Kapılar açılmıyor. Marienplatz'a gitmem lazım. Ah, burada kaldık böyle. Yön doğru aslında. Bu, bu araç böyle ters gidecek anladığım kadarıyla. Niye bu antika? Yanında yepyeni araçlar var. Ben ise eski araca bindim. Son durağa kadar geldik. Son durağı da görmüş olduk. Hadi bakalım. Şu an Marienplatz'a geldim. Burası Münih'in Old Town'u galiba.
Neyse tura yetiştim. Şöyle belediye binasıyla başlıyoruz. Her saat çıkıp böyle gösteriler yapıyor. Ve Lions Tower. Şehrin ortasında kalan böyle eski bir yapı. Biraz Münih pazarı.
Saint Peter Kilisesi'nde Napolyon'dan kalma kilise duvarında bir gülleyi inceledik. Tam şurada. Ve cidden içi muhteşem bir kiliseye girdik. Burası on yedinci yüzyıldan kalma Theatin Kilisesi. İçerisi bembeyaz ve bazı renkli detaylar var. Ama o beyazlıklar içinde mat siyah bir yapı var ki açıkçası ne olduğunu bi-, bilmiyorum ama çok gösterişli.
Evet, gezi turuyla buraya kadar geldik. Şimdi buraya girdim. Burası bir kilise.
Ah, biraz tarihle canımız sıkıldıysa kilisenin hemen yanında garip bir kafe buldum.
Bu Mercedes-Benz'in müzesi gibi bir yer. Buradan gireceğiz, bakacağız.
İçerisinde iki tane yarış arabası var ve ortam çok güzel. Açıkçası şu oturanlar gibi gelip bir gün burada çalışmak istiyorum.
Mercedes'in kafesi galiba. Anlamadım. Anlamadım. Tam olarak anlamadım da böyle arabaların genel olarak gösterildiği, yani iki tane araba var. Bir de küçük müzemse bir şey ama müze de değil. Böyle bir yol, şöyle böyle düz bir yol. Şeyde de güzel bak, ışıklarında bile bu normal sokak lambası. Buraya özel böyle süslü püslü hale getirmişler. Genel şehirde böyle olduğunu düşünmüyorum da tarihi kısımlarda böyle. Hadi bir Lego mağazası inceleyelim. Hey, ho ho.
Başarılı.
Bu işte en büyük turistik atraksiyonlardan biri Münih'in. En böyle unique şeyi.
Vallahi güzelmiş. Aslında birkaç ay önce YouTube'da bir video izlerken burada böyle milletin yüzdüğünü görmüştüm. Ama unuttum ben tamamen.
Aynen yüzme de var.
Ama böyle bir etkinlik olduğunu şu an örneğin galiba hiç yüzen yok değil mi artık?
Var var yüzme. İşte buraya atıyorsun kendine.
Havası yok.
Bu sudan böyle götürüyor bu su seni. Yani yüzmüyorsun.
Yok yok böyle aşağıda sakin sakin yüzüp.
Aa, var gidiyoruz şimdi oraya.
Var.
Hava güzel.
Oraya mı gidiyorsun?
Aynen oraya gidiyoruz.
Ha.
Ayıpsın ya, gel şuradan.
Bugün hava çok güzel. Yağmur yok.
Yağmur yok.
Rahat. Böyle ormanların içinden. Bu park mı aşırı büyük dediğin?
Aynen. Bunun ucu bucağı yok işte. Saatlerce yürürsün bu parkta.
<laughs> O kadar.
Bak.
Yalnız benim çantamda şey var ha, şortum var.
Bak nasıl yüzüyorlar. Harbi mi?
Burada değil de şeydeki çantamda.
Ha, benim de var. <laughs>
Getirseydin yüzerdik mi? <laughs> Bir şey soracağım lan.
Heh.
Bugün McDonald's'a girdim. McDonald's'ta tuvaletler ücretli mi?
Ya ben bırakmıyorum ama hani orada temizleyenler hani o bahşiş. Ya normalde mantık şu. E, McDonald's'ı kullandıysan istersen bırakıyorsun, istersen bırakmıyorsun. McDonald's'ı kullanmadıysan bırakıyorsun sadece tuvalet için girdiysen. Yani lüks restoranların başı, hani tuvaletlerinin başında bile mesela temizleme bedeli diye bekliyorlar.
Oha.
Aynen. Hani elli sent, bir euro hani. Ama bence saçma bir sistem yani, hani paramı verip yemeğimi yiyorum, bir de hani tuvaletime bir de ayrı paramı vereceğim yani. Heh bak. Buradan giriyorsun suya. Şu ileriden giriyorsun. Şu an kimse yok herhalde suda.
Yüzde yüze mi? E sonra? Alttan mı geçiyorlar?
Bu su seni böyle götürüyor ileriye. Dolanıyorsun böyle S'ler çizerek falan. Sonra ileride bir ipli bir yer var. O ipli yerden çıkıyorsun. Aynen bunun altından falan gidiyorsun böyle. Su götürüyor işte seni şöyle.
Şey peki soracağım. E, bu su kaç metre?
Ayak üstünde durunca şurana geliyor. Bir buçuk metre falanmış.
Ha böyle. Bu şekilde devam ediyorlar.
Aynen. Bak önce burada durdular biraz. Bak şu kızın üstüne falan atlıyor.
Çok iyi.
Bunlar yabancı.
Belli zaten. What you think? Soğukmuş. fourteen diyor.
Bak tekrar oraya geçecek. Şöyle gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor, götürüyor seni.
E, çok güzel.
Yüzmüyorlar şu an. Böyle götürüyor.
Bileydik, gelirdik kardeşim, niye söylemedin? Ama galiba su anladığım kadarıyla çok soğukmuş. Vay be.
İnsanlar burada normalde güneş. Aa bomboş.
<laughs>
Şu alanı düşün. Full insan oluyor normalde yazın.
Çünkü Oktoberfest'ler değil mi hepsi?
Buranın full insan olduğunu düşün. Bak, oturacak yer bulamıyorsun yazın. İnsanlar güneşleniyor. Şurada suya giriyorlar. Su.
Ama hiç insanlar artık yüzmüyor çok fazla.
Ya Eylül Yüzenleri de iyi ki gördük.
Nadir.
Onlar Oktoberfest'e gelmiş turistti. Almanlar artık yüzmeye bıraktı.
Yoksa zaten Almanlar girmez değil mi?
Evet.
Bak sonuçta çok güzel bir yer var.
Bura full güneşlenen insanlar oluyor böyle.
Göster.
Voleybol oynuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bir de şu an saat de erken.
Erkenmiş o, nasıl erken?
İnsanlar okul çıkışı, iş çıkışı, üç dört tane insanlar.
Artık.
İş güç sahibi oldu. Aynen boş olan da Oktoberfest'e gidiyor zaten.
Tam.
Evet, gelelim ana konumuza. Evet, on günlüğüne Avrupa'ya geldik ve sevgili Samet bize ikinci bir hackathon çıkardı.
Dur, Ertan arıyoruz.
İkinci hackathonumuz Google binasında. E, dün başvurusunun son günüydü ve başvurduk gece saat on bir buçuk gibi. Kabul aldık. on günümün altısı <laughs> hackathonlarla.
Bu konuyu Ertan'ı ağlatmak için.
Bir Ertan'a bir Ertan'ı bir arasını bir üzelim çocuğu. Haydi.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi kanka, annemlerle yemek yiyorduk da dönerle kalabalık
Oo.
Selamlar, afiyet olsun.
sandım. Siz ne yapıyorsunuz?
Englischer Garten'e geldik işte. Bak şöyle ortam.
Oba çok güzel, vay be. Burayı önceden de çok sevmiştim. Aynen, ben de bayağı.
Ertan sana bir haberimiz var, ondan aradık.
Ama sana beğenmeyeceğin <laughs>
Madem yemek yiyorsun. Hani bir söyleyelim dedik.
Söyle kanka.
Surat ifadeni de görmek istedik. Yarın nereye gidiyoruz tahmin et.
ışığınla bir iş yapsana.
Aynen.
Bir ışık.
Yarın nereye gidiyorsunuz?
Dur dur.
Berlin.
Yok.
Neresi?
Gözüm çek abi.
<laughs> Münih'teyiz yine. Münih'te senin gitmeyi çok istediğin bir yere gidiyoruz.
Yüzünü.
Mün- Münih'te benim gitmeyi çok istediğim bir yer.
Senin ama gidemediğin.
Allah Allah.
Her gelişinde gitmeyi istediğin ama gidemediğin. Daha hiç gitmedin oraya.
Oha o kadar. Neresi kanka?
Ağlama ama gece.
<laughs>
Yarın Google'un ofisine gidiyoruz. Google'un hackathon'una katılmaya. İki gün orada kalacağız. <laughs> Ne?
Google'ın hackathon'u mu varmış?
Aynen.
Ne, ulan nasıl şimdi mi haberiniz oldu?
Dün gece başvurduk.
on ikide.
Bir saat önce kabul geldi.
Ee?
Yarın gidiyoruz.
Ulan vay be, şansa bak ya. Ama sevindim yani sizin adınıza.
<laughs> Sağ olasın.
Kendim olmadığım için de üzüldüm ama kaç gün sürecek? Aa, okey. Vay anasını. Kankalar vay be. Vay be.
<laughs>
Bol bol fotoğraf çekin.
Tamamdır.
Ee, ben sizin yerinize burada uyurum zaten. <laughs>
Ama şey, sadece Google'un değil, Intel de ortak.
Daha da çok anladık kardeşim.
Üzüldüm ya şu an. Şu son son şey beni çok yaraladı ya. Ama zaten çalışamazdım ya ben öyle bir ortamda.
Son. <laughs>
Vay be. Kaçta başlıyor yarın?
Bilmiyoruz.
Akşam falandır herhalde ya.
Hiçbir fikrimiz yok.
Hadi bakalım. Süper.
Konumuz bile belli.
Hatta gece gider evde bile uyursanız yorulursanız.
Taksiyle on beş euro. Basar gider evde uyur geliriz.
Aynen öyle, süper olay. Bir de Google'da çalışma şansı. Bak o zaman var ya, o zaman var ya.
<laughs>
Yemin ediyorum on beş senelik eşim aldatsa o kadar üzülmemiştim. Çalışma imkanı şey yapsana.
Sonraki.
Bakın ya. Hatta ben de boş olunca bir bakayım yani, merak ettim bununla ilgili nasıl.
Eyvallah. Kanka eğer bakarsan, yardımcı olursan yani biz de sana şey, işe girince referans falan veririz.
Eyvallah kanka. Yarın muhtemelen yardımcı olurum. Öyle tıkandığınız bir yer olursa yazın bana da.
Adamsın.
Ertan şuna bak diye geri kaçayım.
Afiyet olsun.
Hadi öptük, görüşürüz, bay bay.
Hadi başarılar.
Tamam. Jüride hem Microsoft'tan hem şeyden lead'ler varmış.
Ödül ne acaba?
Hı. Kazanamayız ya zaten, hani eğlence gidiyoruz yani.
Samet Bey hoş geldiniz. Evet, şu an Oktoberfest'teyiz. Bugün benim aslında ikinci günüm. Dün bir geldim.
Gezeceğiz, göreceğiz. Ortamı fethedip geri geleceğiz.
Tatacağız. Kocaman bir alan bugün. Güneş var.
Gibi duruyor. Çocuk olsam da keşke ona gitsem be.
Çocuk değil oğlum, hep büyükler vardı dün. Dün burada hep büyükler vardı kanka.
Harbi mi?
Evet evet.
Çok iyi olay baksana. Güzel olay bu Oktoberfest. Hani Ertan'a ondan diyordum ben bir gün iki gün daha kal diye. İşte bugün mesela o da olurdu burada.
Bugün dünden bir on kat daha şey kalabalık.
Ama oğlum yağmurluydu dün. <laughs>
Dün burası bomboştu, böyle değildi.
Al bak işte olay budur aga. Bebek bile var, çocuğun gençliği.
Evet. Her şey var. Ama kanka burası gördüğüm en boş yer.
Öyle. Bu çadırlar bira markalarının çadırları.
Bakalım bir yere.
Çadırlara da mesela kitler gidiyor. Mesela liselilerin takıldığı çadıra B ayrı bir çadır. Hani normal mesela şeyler, expatler, yabancılar ayrı bir çadırda takılıyor gibi hani.
Nereye gidelim? Bak dün bu ben şeye Hacker'a da galiba girmiştim.
<laughs> Senin yerler.
Baktım direkt ben Hacker diyor.
Hacker.
Dedim ki burası bana göre.
Gel girelim. I love Susan.
Bir dakika. Kremimizi yedik, çok tatlıydı.
Tatlı vallahi.
Sattı. Tanesi altı euro. Merkezde bu kaçtı? beş miydi?
Bilmiyorum valla.
Az kişi var.
Yes.
Ben şimdi mekana geldik. beş saniyede kız uçtu. Bu nedir ya?
Kardeşim işte götürme ya bir şey yapamadın ki.
Evet evet bitti galiba.
Bitti.
Buraya gelmemiz lazım yine.
Pommes alabiliriz.
Ne?
Pommes.
O ne?
Patates. Yani sen bilirsin, aç mısın?
İstiyorsan alalım. Hazırlanırken ben bakayım oraya. Aa, burası son durakmış. Ee, şimdi de şöyle burada bekliyoruz. Kapılar açılmıyor.